Bu videoda doksan tane maksimum seksen dokuz ikon paketi açtım. Videolarda bulunmak istiyorsanız paketler geldiği zaman Twitch kanalımda olursanız paketlerinizi açabilirim. Discord veya PlayStation üzerinden. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Zile basarak da videolara en hızlı şekilde ulaşabilirsiniz. yüz bin aboneye çok az kaldı. Kanala yeniysen lütfen abone olmayı unutma. Şimdi paketlere geçelim. Kötü kadrolarla oynamaktan sıkıldınız mı? Ya da böyle bir kadroya sahip olmak ister misiniz? Footcoin Shop'a giderek yüzde yüz güvenilir ve en hızlı Ultimate Team coinlerinizi buradan alabilirsiniz. Alışverişinizin sonunda kobemir kodunu kullanarak yüzde beş indirim kazanacaksınız. Pazar günü share play. İlk kişi sensin. Çok kritik bak, çok kritik. İlk kişi olmak, bakalım nasıl göreceğiz? Arjantin. Arjantin Meo. Maradona. Nasıl ya? Geri mi döndü oyuna? Ah ah. İlk geldiği zaman bu kartı geçtiğimiz senelerde, geçen sene, önceki sene mi ne? İnanılmaz bir fiyatla gelmiş, hatırlıyor musunuz? Abartı. Millet ne para ödüyordu? Ama sonra gördük ki çöp kral. Adam Carvalho upgrade demiş, Carvalho gelmiş. Senin ben bayağı kötü. Evet, ikinci, ikinci paket. Hacı. Hacı başka bir olamaz. Hacı nasıl acaba ya? O da çok ucuzdur galiba. Hacı'nın playstyle'larını falan gösterir misin? Kartı bir göstersene. Fiyatı ve kartı göster. Merak ettim. Tamam, beklediğimiz budur. İstediğimiz Hacı değil. Bir bakayım. Özelliklerine bakayım. dört dört, bir yetmiş iki, M on sol orta saha. Ayak dışı yok. Yani power shot benim oyun sistemime uygun değil. Aşırtma var. E, o zaman biri artık şu şeyi bozsun. Şeytanın bacağını kırsın. Şş. Lan şey bu şey stoichkov. Stoichkov. Güzel. Güzel, stoichkov çok iyi. Win. Fiyatı fiyatı bilmiyorum. Diyorum ki altı yüz yedi yüz altı yüz K, beş yüz altı yüz K. beş yüzden fazladır stoichkov ya. altı yüz yedi yüz K mı iyi? PlayStation'daki fiyatına bakalım. Stoichkov iyidir, iyidir. üç zayıf ayağı var da ayak dışı var mı? Ayak, ayak dışı yok ama ayak dışı vurabiliyorsun. Güzel güzel. O dribbling çok iyi. Fiyatına bakalım bir de üçgenli istersen. Oo, altı yüz altı yüz lira düşmüş mü? altı yüz güzel güzel, iyi fiyat, iyi fiyat. İngiltere Santrafor. Sakın bana buradan Ian Wright çıkardığını söyleme bu paketten. Adam Ian Wright çıkar. Michael Owen mı? Sen nereden çıktın? Michael Owen mı? Oo. Michael Owen ne kadar kötü? Çok kötü değil mi? Oğlum Michael Owen iki yüz elli K mı? Ha, yüz altmış K. İngiltere. Ne oluyor ya? Bir şey geliyor. <laughs> Ian Wright. <laughs> E, en iyisi bu. E sen en iyisini çıkardın. Nasıl oluyor bu? Tamam, bu V L'de bunu oynatıyorsun. İngiltere, full İngiltere kadrosu bu V L. Emre Küçükhüseyin, It's Coming Home kadrosu bu hafta Lineker forvet'te oynuyor. Bu challenge, bu challenge benim tarafımdan tasarlandı. Senin challenge'ın bu hafta full İngiliz kadrosuyla Lineker'da forvet olacak şekilde V L oynamak. Fransa, Fransa santrafor. Sakın bana bir Fransa. Sakın yine o kişi olduğunu söyleme. Kral bunu nasıl çıkardın ya? Oğlum bu paketten bunu nasıl çıkardın ya? İnanamıyorum ya. Bunlar da gidiyor. Hani biz zannediyoruz seksen dokuz plus olunca, sanki seksen dokuz max olunca hani sanki bunlar yokmuşçasına bir şeydeyiz ama Twitch'e söyle.
Arjantin. Sağ bek Zanetti. Zanetti. Süper süper süper. Zanetti severim ben. Ben seviyorum abi Zanetti'yi. Biraz yavaş. Yalan yok. Ben Zanetti severim ama. Yoksa bir dakika senin İkin, ya ikinci mevkisinde M O var galiba. Yeri geldiği zaman M O da oynatabilirsin. İş, yani ne bileyim abi Lineker değil, anladın mı en azından? Bir birazcık oynayabilir yani. Pres iş yapmaz herhalde ya. İtalya. İtalya sağ bek. İtalya sağ bek ben... İtalya sağ bek kim ya? Zambrotta! Nasıl unuttum Zambrotta'yı? Zambrotta'nın beş sayfa ayağı varmış. Sol bek de mi oluyor bu kart yoksa? Of çok iyi. Oğlum Zambrotta'da bir de şey varmış. Bu bütün maç oynar. Şu çıksa win ya bak. Harbi win bak. Ya seksen altı rating ama win, win oğlu win yani. Çok iyi. Mevkilerine baksana ve playstyle'larına baksana. Göstersene be. Of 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 çok iyi. Hayırlı olsun. Şunu isterim kadroma mesela, anladın mı? Eusebio gelemiyor lan. O da yüksek değil mi o? İngiltere. Çok İngiltere. Bir tane daha. Ya Lineker ya Owen ya da Ian Wright. Lineker. Beyler bu ismi, bu suratı çok göreceksiniz. Üzgünüm. Bu surat çok fazla gözükecek. Essien, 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 Essien. Essien severim ben. Ben Essien'i severim. Ben Essien'i seviyorum. Kral çok iyi kart. Ben seviyorum. Bir tek bak pasları birazcık sıkıntılı. Aa Dalglish gelebiliyor. Evet Dalglish gelebiliyor. Çok iyi. Dalglish çıkaran inanılmaz iyi kart. Essien ben seviyorum. Essien'in sıkıntısı sadece pasını aç. Bak pasına bak. Pası dışında ben çok keyif aldım. Böyle bir yani böyle sağlam kart kral. Yani tackle'a bastım mı alıyor. Defansif olarak iyi. Bak sadece görüşü küçük bak. O görüş yetmiş iki ya, o sıkıntı. Onun dışında bence seveceğim tarzı bir kart. Arjantin. Me Arjantin. Aa Riquelme. Çok kötü. Abi Arjantin'e bak, Maradona'nın oyundan kalkması çok kötü oldu. Maradona oyunda olsaydı şu an yine gelemiyordu Maradona gerçi öyle bir durum da var da. En azından Maradona olsaydı. Maradona abi sonuçta Maradona çok keyifli bir kartla oynaması. Ay da Kenny Dalglish. Ya ne şanslı adamsın sen ya. Ya Kenny Dalglish ya sen ne şanslı adamsın ya. Ulan hayalim ya. İnanılmaz iyi. Ya inanılmaz iyi kart. İnanılmaz iyi kart ya. Çok yani tartışmaya kapalı kral. Hayırlı uğurlu olsun. Kral. As. Nasıl lan bu imkansız. Satılabilir durum var. Bir dakika bir dakika. Satılabilir mi satılamaz mı? Satılabilir işte Kenny Dalglish. Satılabilir Kenny Dalglish çıkarmış adam. Şey yapmış. Satılabilir almış. Evet satılabilir almış almış. Olabilirdi. Hollanda. Hollanda santrafor. Oğlum yapma. Yapma. Hollanda bir tane adam var galiba. O da ya o kişi mi? Va ha? O ne ya? E Van Nistelrooy, Van Nistelrooy'da şey mi var? Mıknatıs mı var? Fransa. <laughs> Ribery, Frank Ribery açtı. Frank Ribery. Lan hayalimdeki kart bugün oynayacak.
Oo, çok kötü, çok kötü. Aradaki fark, aradaki fark çok fazlaydı. Aradaki fark inanılmaz fazlaydı. İspanya. M D O. Şey de var. Xabi, Xabi Alonso mu? Ama sen satılabilir Mbappe çıkardın. Bir dakika, senin üç milyon coin kastın. Sana şimdi çıkmasa da olur. Se Ooo yetmiş dört hızı yetmiş dörtmüş aga, çok düşük. Teşekkür ederim. Ya aynen kanka, Yaya Toure bu. Ben hala buna Yaya Toure demeye devam edeceğim. O fil, fil dişi zannedip ülkenin şey gelmesi İrlanda mıydı? Ben niye ülkeyi karıştırıyorum hep? En kötülerinden biri. İngiltere. İngiltere santrafor. Kral. Çok kötü bir üçlü. Ya Lineker ya Wright ya da Owen. Ya da Alan Shearer. Alan Shearer. Kral gol kralı o değil miydi ya? Premier Lig'de en çok gol atan o değil mi? İngiltere. Oğlum sol, İngiltere sol kanat. Barnes. Bak Barnes'a, bak Barnes'a heyecanlanmayalım. Bu Barnes. Barnes bayağı underrated kart. Ben çok seviyorum Barnes'ı. Ayak dışı vurmayı biliyorsan, dribbling yapmayı biliyorsan kesinlikle fiyatına aldanma. Kullandığım en keyifli kartlardan biri. Fiyatı da öyle. İyi kart, çok iyi kart. Almanya. Santrafor. Almanya santrafor. Klose. Kafa Klose. O geldi. seksen altı, seksen yedi, yetmiş üç pas. Schmeichel iyidir. Kaleci kimyası iyidir. Bu Meksika. Hernandez. İyi değil herhalde Hernandez. İyi değil. Bu onun senesi değil artık ya. Hernandez'i biz FIFA on sekizde gömdük ya. Kral biz seni biz seni FIFA on sekizde gömmüşüz. Hoş geldin. İspanya. Santrafor. Stop. Hierro. Oo çok kötü. Çok kötü. Çok kötü. Cascaro. Teşekkür ederim kademe bir için. Puyol mu? Sen nereden çıktın lan? Almanya. Kesin yukarıda bir Almanya santrafor. E, Miroslav Klose olduğunu düşünüyorum. Ha, siz mi hallediyorsunuz? Tamam. Siz hallediyorsanız tamam. Zambrotta iyidir. Hollanda. Hollanda M O. Hollanda M O. Çok kötü abi. Hollanda M O kötü. Kötü yani şey. Seedorf. Başka birisi yok değil mi? Seedorf. İngiltere. Santrafor. İngiltere dört Santrafor. Michael Owen. Evet, ilki geldi arkadaşlar. İlki geldi. Ses var ama ses var. Bir dakika. Ee, Ankara'dan haber var arkadaşlar. Ankara'dan Almanya haberi. Ballack. Cannavaro geldi. Sonuncu Cannavaro. Ballack Rush. İnanılmaz. İnanılmaz. İlki geldi evet. İlkine geldi. Züker geldi. Zuckerberg. İngiltere var. İngiltere haberini alıyorum. İspanya var. Torres mi? Santrafor Ferran Torres galiba o.
Shevchenko mu? Scholes. Scholes. Fernando Torres. Shevchenko. Diğeri neydi? Diğeri neydi? Sonuncu neydi? Züker'di, Züker. Hollanda. İki Fransa sol kanat. Stoper. Romanya. İngiltere. Ha- hangisi birine bakacağımı şaşırdım. Bir bakalım sırayla. Desailly! Desailly! Desailly Campbell aşağı taraf stoper attı geldi. Üst taraf el. Sol üst el. Hacı mid. Mid el arası. Desailly ve Campbell çok iyi. Evet, ilk paketimiz geliyor. İlk paket geldi. Santrafor. Ülkeyi göremedim. Kenny Dalglish çıkmasın sakın o. Michael Owen kötü. Bu dörtlü sanki çöp attı ama emin değilim. Nesta attı. Sol kim? Puyol. Oğlum bu dörtlü ne lan? O sağ aşağıdan iyi biri gelsin. Jairzinho falan gelsin. Bu nasıl dörtlü oğlum? Ne yaptınız siz? Siz bunlar ayarlanmış, siz bu kadar kötü atamaz dörtlüsünü. Dört tane birden kötü attı bak. Aynı anda dört tane kötü attı. Çok merak ediyorum. P C, PlayStation'a ne çıkacak İngiltere. Ya umarım bana İngiltere çıkmaz. Ben şey yapacağım, kendime rulet yapacağım da şey e, aynen. Wayne Rooney. Ha? Kral biz seni unuttuk tamamen ya ama senin yeni kartın var. Hacı. Hacı da bayağı geliyor bu arada. Hacı, Lineker. İngilizler geliyor. İngiliz forvet hattı bayağı geldi. Hacı bayağı geldi. Şu ana kadar gözlemlediklerim arasında o var. Yoksa Muhammed bu kadar bekledi. Ama bu kadar beklememizin üstüne bu gelmemeliydi ya. Bunun hakkı adamın şeyine ulaşamadık yani. Ha? Sen nereden çıktın lan? Kim? Hugo Sanchez? Hugo Sanchez Team of the Year kartı desem geçtiğimiz senelerde. İtalya. İtalya me Abi, İtalya Meydo sakın Gattuso çık. Buradan Gattuso çıkmıyordur ya. Adam Gattuso çıkardı buradan. Adam buradan seksen altı Gattuso çıkardı. Lampard ya da şey e, diğeri Gerrard. Yani bilemiyorum, yorumsuz benim için. Scholes. Daha da yorumsuz. Ben Rivals'ta bunu oynatıyordum kiralık kartına. Kral pası oyundaki en gariplerden ama el. Abi yine mi sen ya? Ya Hugo Sanchez ya da diğeri Hernandez. Pası oğlum kart kötü durmuyor bu arada. Kim bu? Züker. Abi top tier kartlardan hiçbirini çıkaramadık hala değil mi? Çıkaramadık. En üstlerden hiçbiri çıkmadı. Züker. Biz seni çıkardık zaten. Bana yeni tatlar lazım. Dalglish çıktı bir tane. En iyi Dalglish. Evet. Dalglish. Bir, en iyi o çıktı. Orada bile zor. İngiltere. Gerrard. Gerrard nasıl? Kötü. Oğlum Gerrard iyi duruyor lan. Bir dakika bir dakika bir dakika. Gerrard iyi duruyor lan. İtalya. Zam Zambrotta. Zambrotta çok iyi. Zambrotta çok iyi. Çok iyi. Hayırlı olsun. En iyi seksen altılardan belki. En iyisi mi yoksa? Hollanda stoper. Rijkaard değil. Niye aklıma gelmiyor bunun kim olduğu? Coman. Coman'ı hiç kullanmadım. Coman oyunda genel olarak ya seneler boyu belki de hiç kullanmamış ya da bir kere falan kullanmış olabilirim. Stoper. İtalya stoper. Nesta mı ya? Başka... Maldini gelemiyor ki. Stoper olunca biri gelemiyor ki. Aziz Cannavaro gelebiliyor ama. Cannavaro gelebiliyor. Unuttum Cannavaro'yu. Cannavaro'yu unuttuk.
Peter Cech. Kaç K gidiyor? Fiyatına bakalım mıyız? Evet, ilk kalecimizi çıkardık. Bence fiyatına bakalım. Yani kral. Kaleci en azından S B C'ye basman gereken biri değil. Yani Shevchenko da çıkabiliyor tabii şimdi. Her şey yani sana yüzde yüz garantisini veremem ama ama yine de Shevchenko bir, bir efsane benim için. Al bak Stoichkov gelebiliyor. Stoichkov gelebiliyor bak yani umudunu asla yitirme. O Stoichkov gelebiliyor. Stoichkov değil mi? Başkası değil. Berbatov falan çıkamıyor değil mi buradan? Evet, son paketimiz PlayStation'daki İngiltere M O. İngiltere M O. Gerrard. Yok. Kötü diyorlar. Kötü. Kullananlar kötü dedi. Stoichkov geldi. Stoichkov geldi. Stoichkov geldi. E, ilki çok iyi. Daha ne gelecek? Doğu oluyor. Bir dakika. Züker geldi. Züker. Orada bir İngiltere var. Züker, Lineker. Abi ne Lineker'miş bu da ya. Sonuncu ne? Sağ, sol aşağı. Santrafor. Cres Crespo. Crespo. Hernan Crespo. Başka biri yok herhalde. Çok kötü. üç tane forvet geldi. Üçü de çok kötü. Bir tane daha ikon açıldı. Desay'ı çıkardı. Kim o? Ferhat mı bu? Lan Ferhat. Hem Desay'ı çıkardın hem yeri kimdi? Stoichkov çıkardın. O ne ya? Çalışılmış. Çalışılmış. Bu da çalışılmış. Çalışılmış organizasyon. Ben hakikaten pakete ben dokunmuyorum yani. Paket kendi... Kenny Dalglish. Kenny Dalglish. İlk, ikinci Kenny Dalglish. Çok iyi. P C tayfa içime doğuyor. Birine daha bir şey gelecek. Kenny Dalglish. Oyundaki en iyi kullandığım en iyi forvetlerden biri. Şimdi bakalım ne geliyor. Bir tane daha Stoichkov geldi. Bir tane daha Stoichkov geldi. Bir tane daha Stoichkov'umuz var. Shevchenko da yine yerini aldı. Bayağı Stoichkov geldi. İkinci Dalglish. Of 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 of. Çok kötü. Puyol. Oha açılmış Riquelme. Bir dakika, Riquelme açıldı. Riquelme geldi. Bir tane Riquelme'miz var. Fransa sol kanat mı? Sol orta. Ribery, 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 Ribery. Bakmayacağım, bakmayacağım. Bu sefer bakmayacağım. Ya yine Pires abi. Figo geldi. Bir tane Figo'muz var Van Nistelrooy'a. Riquelme, Pires, Van Nistelrooy, Figo. Fransa. Fransa sol kanat. Kral ben bu fake yemiyorum artık zaten. Ya bundan sonra Pires geldiğine inandım. M D O'muzda Makelele, Petit. Petit güzel, güzel, güzel. Güzel oynar. İtalya stoper. İtalya M D O en kötüsü. En kötüsünü açmayı başardın. Bravo. Gattuso. Gerçekten en kötüsü. Hollanda geliyor. Hollanda santrafor. Hollanda santrafor. Ondan hayır geleceği yok. Fransa sol kan sol orta saha. Kral Ribery gelmeyeceğini biliyoruz. Pires gelecek. O yüzden heyecanlanmana gerek yok. <laughs> E gerçi gelebiliyormuş. Vallahi gelebiliyormuş. Frank Ribery. E vallahi gelebiliyormuş. Evet, bu S B C bunun için yapıyorsun işte. Daha Jairzinho gelmedi. Daha Jairzinho yolda. Rib şey Vieira yolda. Çıktı adam gitti lan. Ne geldi? Fransa mı? Bir tane daha. Santrafor. Robbie Keane. Robbie. Aynen Robbie Keane kanka. O ülke kim? Drogba lan o Drogba. <laughs> Drogba. Sağ bek bir dakika çok kafa karıştı. Ülkeler hepsi birbirine girdi. Züker. Drogba. Zanetti galiba o. Sol aşağı Zanetti güzel. Bursa'ya ne geldi? Crespo geldi.
Şimdi Drogba nasıl bilmiyorum. Zambrotta win. Züker L. Crespo L. İki aşağı aşağı taraf aşağı taraf win. Drogba'nın nasıl olduğunu bilmiyorum. Drogba ile yani benim oyun stilime uygun değil abi. Çok zor benim onunla oynamam. Herkesin oynayabileceği tarzda bir kart değil. Açtık paketleri. Ne geldi? Pöti. Pöti'miz var. Tamam. Pöti'miz var. Onu anladık. Hierro geldi. El. Sol üstte ne geldi? Sakın dalglish falan geldi mi? Görmedim çünkü ülkeyi. Klose geldi. Bu El oğlu El herhalde. Bu dörtlü El oğlu El. Hollanda. M D Hollanda. M D O. Rijkaard ilk defa geliyor. Rijkaard'tır bu herhalde. Rijkaard. Rijkaard fena değil ya. Rijkaard fena değil. Ben oynadım Rijkaard'da. Bazen ağır kalıyor. Pasa basıyorum atmıyor. Ama onun için Rijkaard bence defansif olarak çok sağlam bir kart yani. Almanya. Santrafor. İki tane Klose sola üstü altı. Yoksa sağ üstü altı mı aynı? Kimdi sağ üstte kimdi? İki tane Klose üstü altı. Bir dilek tutun siz. Smith. Smith, Smith ilk defa geliyor. Smith ilk defa geliyor. Sağ alttaki arkadaş çok merak ediyorum. İngiltere, Hol İngiltere, Arjantin. Sol aşağı ne geldi? Shevchenko geldi sola. Büyük ihtimal Shevchenko'dur o. İki, iki, iki bayraklı. Riquelme, Ian Wright mı? Shevchenko. Kral sağ üst. Burayı kerilemen lazım. Oğlum seksen dört paketleri mi tutuyorsun? İsveç. Burası El oğlu El. Ee, Kluivert. Van Nistelrooy. Bir de Van Nistelrooy'umuz var ya. O ne lan sol üstte? Sol üst ilk defa geldiğine yemin edebilirim. O F. O kim oğlum? Zola! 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 Zola ilk defa geldi Zola. Oha lan Zola çok az geldi. Çok saçma. Vidic de kötü değil ya. Oğlum Vidic kötü değil. Yenisi var değil mi Vidic'in? Özel şey... Bence yetmiş sekiz pace kötü değil ya. Yapma be kral ya. Züker için ya bekledik ama Züker için sanki Züker değil. Züker belki istemiyoruz. El. El oğlu el. Oğlum Ian Rush sen nasıl bunu nasıl başardın? Açıkla bana ya. Bunu nasıl açmayı başardın? Bunca iyi kart varken çok talihsiz. Çok talihsiz. Nasıl ya? Böyle bitmemeliydi. Jairzinho Vieira'lar nerede? Kimde onlar? Bir tane Ribery'i çıkardık. Frank Ribery. İspanya stoper. İspanya stoper kim olabiliyor? None other than himself. Pu- Puyol. Hierro diyecektim. Puyol. İngiltere. Brezilya bayrağı yansın. Oğlum bunu da açmayalım. Bu ne ya? Adam direkt skipledi zaten. Oo, David Beckham. Yine diğerlerinden iyi yani. Daha kötülerini görmüştük. David Beckham iyi ya. Win bence. Hollanda. Stoper. Hollanda stoper. Coman. Başka biri yok herhalde. Hollanda Coman. Adam o ne lan gerçekten. O Sol Campbell güzel. Sol Campbell iyi. Ekran var değil mi sizde? Sol Campbell iyi. Laudrup. O ne ya? Laudrup'u da çıkarmadım demem. Lütfen ana hesap beyler. Ana hesaptayız şu an. Emre aç oğlum. Evet, single player maksimum. Aynen aynen. Şuraya bir şuraya bir Jairzinho. Bu ne? Sikome. Ne oluyor lan? Ne diyorsun ya? Videoyu izleyen herkese teşekkür ederim. Aynı zamanda paketlerini açan arkadaşlara teşekkür ederim. Bu sefer ilgi çok fazlaydı. Videolarda bulunmak istiyorsanız dediğim gibi paketler geldiği zaman Twitch yayını bulursanız paketlerinizi açabilirim. Bir önceki Hero paket açılımını izlemediyseniz ona da buradan ulaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye.